Bugün anam kaçtı. Merhaba arkadaşlar, bugün Hadcore serimizin ikinci bölümündeyiz. Video dışında gezdik, dolaştık, düzgün bir yer bulduk. Şuraya ev yapımı. Ev yapımına başladık. Apo kum kırıyor. Emin.
Bale ben ne yaptım?
Yuh, ne yapmışsın lan?
Oğlum.
Tarla yapmışsın.
Ben bunun yapacağım. Full artı full bundan.
Oğlum beni unuttunuz lan, ilk video yoktu.
Video dışında şuraya yerleştik. Ev yapmaya başladık. Eşyalar. Şurada end yeri bulduk. End yaptık. End'e gidiyoruz artık. Artık end'e gidiyoruz.
Ent mi o mal?
Nedir işte?
Hayır ben seni.
Evi gezdireyim sizlere arkadaşlar. Şu merdiveni bir düzeltemedim.
Oğlum beni unuttunuz mu lan, ben ilk video yoktu.
İlk video Apo yoktu arkadaşlar ama yine geldi video dışında. Çatışı şey şey sandık odası.
Lan bebe.
Hey.
Şey yapsana ya.
Hey.
Şunun üstüne de şey yap da cam koyacağım hadi.
Merdiven. Tamam.
Ben kumları yerleştirdim fırına.
He. Okse pokse. Hava açık olukse.
Oy. Hopla.
Lan merdiveni buradan aldım buraya şey yaptım, manyak oldum.
Fırınlara koydum.
Hemen hemen hemen. Hemen merdivene çevirelim bunları.
Aa bura bitmiş mi la? Bura camlanmış o.
Bura biter. Şimdi şura. Şöyle.
Muhammed abi bak. Burada bir, altında iki, en altta da üç. Öyle yerleştirdim.
Ne?
Şöyle. Apo ne diyorsun lan?
Aferin benim.
Karışık yerleştirdim diyor.
Doğru mu yerleştiriyorum ya? Sanki
iki, beş. Şöyle.
O burada niye cam eksik?
Şöyle.
Yani odun eksik.
Şöyle.
Burada niye aşağı iniyor?
Şöyle.
iniliyor.
Şöyle.
Çıkıp çıkıp iniliyor.
Kapattım mı kapıyı?
E nasıl olacak lan bura?
Apo sen gidiyorsun.
Mal şura bir ne?
Apo sen gidiyorsun. Kömür top. Kömür demişim. Şey topluyorsun hadi.
Ne?
Kömür. <laughs>
Kömür mü?
Vay fike bak.
Kömür mü toplayacağım hakikaten?
Hakikaten mi diyorum?
He lan.
Tamam.
Kömür bitti.
Baltam yok mu lan benim?
Kömür
Gidiyor.
Aga baltam yok.
bitti.
Gidiyor ben.
Anam baltam yok. Çıkamıyorum. Ha, tuşlara bas.
Hadi bye, ben gidiyorum.
Tuşlar fazla basınca oraya.
Lan durun lan. Emre arıyor. Emre arıyor. Bekleyin.
E, sesini kapat.
Alo. Alo. Efendim.
Ne? Minecraft oynuyor.
<laughs>
Minecraft oynuyor.
Bu nasıl konuşma ya?
Minecraft.
Arkadaşlar videodayız. Emre arıyor konumuz. Ee,
Ben de gideceğim. Top oynayacağım.
Emre diyor gerçek mi? Gidiyor muyuz gerçekten diyor. Kesin yüz.
Nereye? Sabahın köründe annem bir çarşıya.
Hı.
Sabahın sekizinde. Ne yapacaklar çarşıda?
Yok ya.
Harbi lan ne yapacak?
Videodayız ha. Videodayız. Şimdi söyleyeyim.
Ne yapacak?
Aha, sonunda bir tane kömür buldum.
Ne lan? Bir şey mi oldu?
Söyleyeyim videodayız, ona göre özel meseleler konuşmayalım.
Konuşma lan.
An Sabah giderik orada şeyler yerik. Merik. Değil mi lan Muho?
Ne?
Yine cipsi kola yapak mı? Çekirdek kola.
He. Yapak buna.
Takılırık ya. Sen eşya eşyalarını dedengilin oraya koy. Anahtarı da dedene verirsin. Gelince de geri eve, eve inersin.
Doğru. Ya da saklarsın ya. Saksının altına koy, koy anahtarı bitti.
Allah ya.
Hadi.
Sak Geliyor muymuş?
Diyor ki Emre diyor ki sekiz gibi diyor grubu arayacağım diyor. Herkes uyanık olsun diyor. Hepinizi vururum diyor.
Allah Allah.
İyi. Kim bizi vuracak lan? Sen Apo uyandırıyor beni.
Vazgeç diyor ki vazgeçtim diyor, ihlalim var diyor. Instagram'dan beni engellediler diyor, salakım diyor.
Hı.
<laughs> Yaptım ha, oraya cam koy.
Tamam sen beni WhatsApp'tan ararsın ya.
Biraz ben
Ya konuşma ya üf. Ya kes. Heh, yüzüne kapattım.
Kimin?
Ya insanların yüzüne kapatmayı çok seviyorum ya.
Doğru ya. Çok seviyor ya.
Mesela ben biraz kömür getirdim.
Bu oda ne oda sorsun?
Ben bilmem. Bilmem ne çok.
Ne oda sorsun? Burası sandık odası mı?
Ben karışmam.
Ne olsun acaba? Diyeyim yok mu lan?
Anam anam aman.
Yapıyorum.
Hmm.
Peki. Hemen koş koş şunu arkadaşlar. Şuradan. Çift. Kürek.
yirmi iki sütlükten.
Şurada merdiven var. İn.
Allah tüm bunları yanlış yerlere.
Ne?
Allah Allah.
Lan Apo sus, seni döverim bak. Kaşınma ya.
Kaşınma po ya.
Özür dilerim abi. Ben kömürü gökte arıyorum da bulamıyorum.
Yarın gidiyoruz o zaman.
Salak.
Ha buram maden burada bulurum.
Sesin gitti.
Ne diyorsun, ne ne?
Yarın gidiyoruz yani.
Ne bileyim ben. Yok mu oğlum?
Tamam. Hadi şunu şunu da kapatak. Aga be odunum kalmamış. Orman ağacı odunu olan var mı? Orman ağacı.
Kır kardeşim.
Apo yüz yılın başı mantıklı bir şey söyledin. Tebrik ediyorum kardeşim seni.
Oo.
Burada kömür kalmamış. Ben başka yere madene iniyorum Allah.
Kırdırmayın ya şunu.
Kömürleri bitirmişsin.
Şu orman ağacı şeyini alın ha. Fidanını.
Aa camlar ettim Muhammed abi bu arada.
Evet tamam. Aç. Muhammed şuraya da şey aç. Kapımı mapımı ne açıyorsun?
Muhammed abi ada bak ya. Sen mi adın mı lan? Bu kim bir şey bir şey.
Hı.
Ne lan ne ne?
Adını diyorum adını.
Adın değişmiş.
Ne yapmışım ben?
Vi- videoda görürsün bak. Dur, dursana, videoya yansıtmaya çalışıyorum. Bak ismin.
Dur dur adını görürsün.
Stin Stand Kust gibi bir şey yazıyor.
Bir şeyler yazıyor. Ayıp
Videoda görürsün arkadaş.
Yapacak bir şey yapacak bir şeyim yok.
Videoda görürsün.
skin bir şey yazıyor.
Videoda değişik uzun uzun adım var, uzun. Bayağı uzun. Bu fidanlar düşerse ekersen.
Yo ben şu an şey top kömür toplamaya gidiyorum.
Ekersen diyorum bir.
Ekersem.
Ayaklar. Apo ne dırvırı yaptın ya?
Muhammed konuşuyor ya.
<coughs> Hadi arkadaşlar ara hastayım.
Aa,
İyileşmedi sen.
He abi iyileşmedim. İnşallah yarın harsa ıslak olmaz.
Ya.
Gün lapa lapa.
olursa tamam.
He? Ben sana
Olursa da temizlersin.
yok ya.
Allah Allah. Deli deli oldum.
Bir türlü kömür bulamadım. Ben dümdüz aşağı.
Arkadaşlar video sıkıcı geliyorsa yorumlarda yazın. Daha değerlendirerek videoları. on beş bin like, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Kömür kaçıncı seviyede çıkıyor?
Sizi seviyoruz.
Muhammed gel gel bak bana bak. O. Am, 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 bak bana bak bana bak.
Ee! Oradasın he. Emerci mi yapacaksın?
Bak. E bak aman eyle emerci. Hop.
Lav kovası.
Harbi yaptım lan.
Uy, baba pro.
Tamam oldu. Sön artık sön sön.
Denize gir, deniz var yanımızda.
Vay akıllı ya bu çocuk, çok zeki ya.
E zekiyimdir. Zekamı kıskanın. Nasıl konuştum?
Lan sal- salak mı lan bu bebe?
Ayıp oluyor ha. Videodayız. Ben salak ol, ol, bu videolarda ben salak değilimdir. Videonun konusu Muhammed abi salaklaştı. Şaka şaka. Yürü gitsene.
Bir şey olursa zaten sen yaşayamazsın. Biliyorsun değil mi bunu? Seni yaşatmam yani.
O da senin o. Tamam tamam. Bu o da sandık odası yapacağım.
Yapma. Niye öyle dedin ki?
Hı?
Yapacağım. Hani şöyle dedim var ya bak. Yapacağım.
Yapacağım.
Ya sus tamam.
Tamam.
Ne boş konuştuk be.
Ey ya. Ben bu sandıkları içeri girdireceğim daha ya. Sandık düzeni yapacağım daha ya.
Estağfurullah.
Ya. Sandık düzenini sevmiyorum abi.
Ne oluyor oğlum, ne diyorsun?
Ya.
Lan sus, kafana şimdi geleceğim baltayla vuracağım ya.
Ya.
Lan sus.
Ne yapıyorsun orada?
Yap. Lan alma lan. Alma lan. Alma lan.
Anam öldüm. Niye öldürüyorsun ya?
Getir lan şeylerimi, odunlarımı.
Odun değil, toprağı kırdım, toprağı kırdım.
Odunlarımı ver. Yok odunlarımı ver, ben onları sana gel.
Atıyorum. Envanterim doğru ki.
Yalan atıyorum ya hadi.
Envanterim doğru. Bunlar şey odunu ya, orman, or, şey orman ağacı odunu. Evi yakarsın.
Yakayım mı lan?
Evi yakarsın.
Evi yakayım mı lan?
Evi yakarsın. Ölmüyor.
Evi yakarsın ya.
Ya şeytan diyor ki. Sen görürsün lan. Sen uyurken ben bu evi patlatacağım. Sen görürsün.
Öyle öldük arkadaşlar. G G. Serinin sonu arkadaşlar. Apo ne telefona basıyorsun bu kadar ya.
Harbi boş yaptın lan oğlum.
Kim ben?
He.
Tamam. Ee,
Boş yapan insan bu kadar yapan da
bir şey söyleyeceğim. Şu, şunun sandığını aramıyor muyuz?
söyle.
Vagon var ya. Vagon. Onun sandığı, sandığını aramıyor muyuz ya?
Ne diyorsun oğlum?
Arkadaşlar yorumda yazın. Bunun sandığını aramıyor muyuz? Bunu.
Lan durun lan, bizim salak, bizim salak oğlan.
Hayır lan.
Ve
Emre arıyordu.
Hı.
<laughs>
Açacağım ama bekle. Bunları daha toplayayım da.
çok komik, komik, komiklik gibi bir şey videoya yansısın komikler.
Lan. Dur.
Bunu
Alo efendim. Efendim. Bizimki Minecraft bir yirmi seksende
bir yirmi seksen aynen.
silmiş mi lan oyunu?
seksen beş diyor.
bir yirmi seksen olacak. seksen ya da seksen bir istediği.
bir yirmi seksen diyorlar lan.
Var lan bu kardeş.
bir yirmi sıfır seksen beş ile sıfır seksen bağlanılabiliyor mu diyor Emre.
Ne bileyim ben ya.
Bağlanabiliyor mu Apo?
Bakmam ya Allah Allah.
Ben nereden bileyim?
Ben bizimkini söyleyeyim. Nereden bakılıyor lan?
Değil mi?
Oyunun ana ekranından bakıyor diye biliyorum ben. Ana menüden.
Haydi. Ha.
Ana! Sunucu çöktü arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kardeş bir yirmi seksen bizimki.
Arkadaşlar merhaba. Sunucu çökmüştü, geri geldi. Şuraya iki sandık daha attım.
Bana görev,
Odun verin. Odun verin. Anam kırdım kırdım.
bana görev verin.
Dur bekle. Sen git kum topla, şey topla. Kumla şey topla. Onun adı ne?
Ne?
Odun. Sen de Muhammed gel, ben sana vereceğim odun gel. Lan in lan atımdan, bağla lan onu geri.
Ata yanlışlıkla vurdum ha.
İn bağla.
Bağıra.
Bağla.
Ve.
Gel Muhammed.
Odun ver.
Ha.
Sen Steve.
Bana.
Dur bekle vereceğim.
Sen Steve'sin. Altına ayakkabı Steve. My God.
Şu sağ fazla bile değil mi bak attım.
Bakayım. İyi iyi.
Arkadaşlar ben şu alttaki ekran diyorum değil diye. Ekranı koyulaştırdım orada.
Sen gel biraz daha.
Sebebi
Gel. Gel atayım al. Al. Al başına alırsın. Atmayayım diyor. Vermiyorum ki bana ne bana ne bana ne.
ne diyorsun oğlum?
Kum koyun da kum pişsin lan.
Oğlum cam var ya. on sekiz tane cam var.
Cam istiyor muyuz? Cam istiyor muyuz daha?
En üstteki küçük sandıkta on sekiz tane cam var abi.
Vay canına, on sekiz tane cam ne lan?
Ben pişirene kadar.
Çok şey. Çok.
Oğlum ben pişirene kadar dayanın Allah.
Evet dayanırız. Arkadaşlar video işinde maalesef sandık düzeni yapmak zorundayım. Sandık düzeni hiç sevmem.
Videoyu durdur. Düzenli yap.
Videoyu durdur. Dur. Önce burada dur.
Tamam.
Hem ben de şuraya oda yapacağım.
Tamam ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Şu sandık odası yaptığım an videoyu devam ettiririm. Merhaba arkadaşlar, sandık düzenini bitirdim. Geldim, burada Muhammed abi tarla yapıyor. Bu nasıl tarla lan?
Çok güzel oldu lan tarla.
Ya elbiseni giy lan.
Ya!
Emre elbiseni giy de
Lan lan. Aa, birisi sesi cırtı geliyor.
Tamam.
Lan birisi sesi. Emre'nin sesini kapatsana ya. Çok sesli geliyor. Cırtı. Emre geldi bir de aramıza. Sandık düzeni tamam. Böyle dört bölümeye ayırdım. Yataklar, fırınlar, şeyler, sandıklar, boş sandık.
Muhammed abi gel hele.
Şuraya, şurayı boşalttık.
Muhammed abi.
Aa, bu kalmış.
Dur bekle.
Buna.
Şuraya yazayım mı?
Gel gel.
Şunları da yapayım.
Bu haritayı açıyordum.
Lan dur, dur. Şunları da
Ha, tamam bekliyorum.
Ben hangi kişiyim ya burada? Dur, dur bir kalkanı çıkarak. Ben hangi kişiyim? Nereye gidiyorum lan? Torro var burada. Evet.
koyma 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 koyma.
Tamam.
Ben bir şey koymuyorum. Ben koşu koşu gidiyorum.
Bitirdin mi Muhammed abi? Gel gidelim bak.
Bir de Emre. Madenden çıkıyor Emre arkadaş.
Güzel.
Arkadaş.
Lan şaka maka çok iyi oldu lan.
Ne haber Emre?
Böyle gidiyorum da nereye gidiyorum acaba?
Muhammed abi.
Abi şimdi estağfurullah tövbe. Ne ne?
<laughs>
Bitirdin mi burayı? Ne yapıyorsun burada? Yardım edeyim. Toprak getireyim.
Hem biz adada
Yok top.
Muhammed abi,
Ben toprağı bitirmek için şuraya kullanıyorum. Sen toprak getirdiğini diyor.
bak Muhammed abi.
Tamam, pardon. Abim büyüksün abi.
böyle gidelim.
Bizim çocuklara şekil yapma ha.
He.
He.
Diyorsun oğlum ya.
He. Sesini duyduk videodan.
Senden hiç, hiç iyi olmaz ha. Bunu da böyle bil.
He, iyi Muhammed abi bak.
<laughs>
Aa, ah, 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 ah.
Ne? Saat mi? Yok daha geçmemiş.
Benim at nerede?
Ah.
Hangi salak at saldı ipi bağlamadı? Hangi ö-
Emre.
Ne alaka var?
Emre'dir o.
Hmm.
Koş. Hadi Muhammed abi dur, geç geç geç.
Lan adaya uğraş.
Bekleyin geliyorum.
Muhammed abi oraya girme, at ölecek.
Ne?
ölsün çok doğru.
Bekleyin.
Ha, Emre gitti. At. Adın değişik gözüküyor ya videoda. Bu bence yaptır.
Ver lan.
Ama
Atın giysisini ver lan.
Atın giysisini almadım. İki tane deri düştü, onları aldım.
taşımız yok mu lan?
Atın giysisini de ver Apo, bak beni sinirlendirme. Sen de kardeş.
Giysi yok. Bende iki tane deri var, deri. Deri istiyorsan vereyim.
Kardeş bak sen de ver şunu.
Değil, bende değil. Vallahi bende değil. Bak vallahi diyorum.
İyi kardeş tamam.
Tamam, bende değil zaten.
Zırhı mı vardı lan atın?
Atın şey zincir zırhı vardı ya, bende değil o.
Oy canına.
Bende iki tane deri var.
Bu ne lan ağaçlar birbirine girmiş.
Sevdin mi Muhammed abi? Zırhı nereye kaybettim Muhammed abi?
Şuradan yemek toplayak. Ay gel gel.
Emre nereye gitti ki?
Yemek gidecek gelecek dedi. Tarlan çok faydalı ya. Kral.
Kardeş benim karnımı doyuruyor şu an. Sizinkini doyurmuyor da karışma.
Doyuruyor.
Benim karnım.
Hadi öyle o ya. Doyuruyor.
Ben Muhammed abinin peşinden.
Niye peşinden koşuyorsun abinin? Koş. Doyuruyor lan kardeşim.
Gel bu gel oğlum gel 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 gel. Johnny.
John.
Johnny People.
Johnny Nether'a gitti.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Gel gel.
Gel gel gel.
Vurursan bu atanı vurur.
Lan mal. Senin için hiç iyi olmaz.
Ama yanlışlıkla vurdum ya. Özür ya. Tuşlara alışamadım tuşlara. Ha, yapma abi. Yapma etme yapma etme. Anam yapma etme. Vallahi <laughs> geliyor geliyor.
Deriniz var mı üç tane?
Geliyor geliyor. Haritayı açayım. Geliyor. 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 Ne tarafa doğru koştum ben? Anam geliyor. Peşimdeymiş. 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 Apo sen orada ne yapıyorsun?
Benim envanterim gitti mi şimdi?
Eee bilmiyorum. Gitmeyin lan. Bence gitmedi. Muhammed abi beni kovalıyor.
Gitti.
Muhammed abi beni kovalıyor. Kovalıyor mu acaba hala? Vallahi kovalıyor. Kovalıyor. Kovalıyor.
Lan at kayboldu. At kayboldu.
Oh.
Var.
Lan zombiden öleceksin Emre. Zombiden de dayak yiyen ilk defa görüyorum ha.
Şu anda normal.
Creeper'la göz göze geliyoruz lan biz. Emre Creeper'ın peşindeyiz. Aman.
Mal.
Bize yerde doğuyoruz ya. Aa orada Creeper var. Her Creeper'a sardırma dememişlerdir. O anda ben. Creeper! Tamam.
Her yeri patlattın. Düzelt bakayım.
Düzeltiriz ya.
Düzelt.
Hemen şöyle şöyle.
Allah.
Hemen şöyle şöyle.
Ha, önüne gelen her creeper'a saldırıyor.
Hemen kapatak da şuraları. Ee, ben bu tuşla alışamamışım.
üç tane derisi olan var mı? üç.
Üf, sandıkta var.
dört aldım onları. Yok. İşte onlarla beraber.
Ha, o zaman ben bilmiyorum. Aga ben bilmiyorum aga. Şimdi aa Emre evdeymiş. Arkadaşlar Emre girdi o.
Ya sen salak mısın ya? Kır lan şurayı.
Kral. Kırayım.
Azıcık kaldı geldi içimden geçti ya.
<laughs>
Bak sen. Bak. Bana.
At çıkmaya çalışma, annenle ne küfür ederim at.
<laughs> Çıkar ki öyle.
Kardeş buraya, buraya atı bağlıyorum.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Emre ne vuruyor?
Sen kimsin la?
Dedenim deden.
Bu Muhammed abi. Muhammed abi adı değişik.
Kardeş bak buraya atı bağlıyorum. Bir şey olursa hepinizi vururum. Hepinizi. Birinizi değil.
Hepinizi vururum.
Ama abi.
Seni de Emre. Köşeye geçmişsin. Güzel kapıyı. Ne yaptın zıplıyorsun? Ne bakıyorsun ya?
Bir tane deriye ihtiyacım var. Bir deri, bir deri.
Emre bu videoyu izlemezsen. Bu videoda neler oluyor? Emre attan in. Attan in. Gel lan V S.
Kardeş durun durun. Atı, ata ellemeyin. Atı ellemeyin.
Emre biniyor. V S atacakmış lan benimle.
İn at.
Emre V S mi atacak?
Atı ellemeyin.
Yok mu?
Hayır.
Atı ellemeyin.
Kom.
Evet hayır.
Tamam. Ata bindi indi.
Ata elle Ata ellemeyin.
Tamam ellemiyorum ben. Ben senin yanındayım. Hepimiz senin yanındayım. Apo.
Odun at lan birazcık. Odun at.
Sandıkta. Bende yok. Ben onun top.
Kardeş bakın. Malzemeleri, malzemeleri tutumlu kullanın. Tutumlu kullanmaya, kullanmayanı döverim.
Apo.
Ney?
Tutumlu kullan.
Sen bir şey yap.
Diyorum ki malzemeleri boşa kullanmayın diyorum. Boşa kullanmayın.
Envanter.
Tamam.
Sandıklar boş arkadaşlar bunlar. Merak ettiyseniz. Sandıklar boş değil ama yaşıyor Emre. Arkadaşlar videonun sonuna gerek arkadaşlar.
Tamam.
Atı kaçırıyor. Atı kaçırıyordu.
Yanlışlıkla oldu, Allah çarpsın.
Ne? Lan at.
Allah çarpsın, yanlışlıkla oldu.
At çıkıştı. Git lan at. Ha.
Kardeş.
Ha.
Ahmet abi neredesin? Altına zırh taktım. Nasıl oldu?
Oğlum bu değil ya.
<laughs> Atın rengi değişmiş ya.
Bence o zırh güzeldi. Niye çıkardın?
Ya Emre bir öldürmeyin kardeş.
Ahmet abi zırh güzeldi ya. Niye çıkardın ki?
Tamam.
Bu lamaya ilk kere binen Emre. Fotoğrafını çekeyim mi Emre?
Çekiyorum fotoğrafını. Düz, düzgün dur da öyle dur, öyle dur, dur.
Muhammed abi atla, atla binerken bunlar ne yapıyor?
Fotoğraf. Lama dur orada. Durmadı.
Apo şu ye- yeri kral lan Apo.
Şunu arayayım ya, alacaktım almayı unuttum.
Kırayım Muhammed abi, sen bekle.
Şöyle arak kaynak. İn in in.
Apo yok yok kırma. O kadar gitme Apo gitme.
Abo gitme oğlum, gitme lan.
Durdum durdum. Durdum.
Kır Apo kır. Kır lan kır.
Kırmıyorum.
Kır lan Apo kır. Bir blok daha kır.
Ha? Bakayım.
Ne yapıyorsunuz ya biz sonra?
Ağzınıza tüküreyim boğulacağım durun.
E.
Altı kır altı da şey ya.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkta kalın. on beş bin like, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıkta kalın. İyi akşamlar, iyi seyirler, iyi eğlenceler.